İyi insan olmak güzel davranışlar sergileyerek olur. Mesela benim ailemde, benim ailemde herkes birbirine saygı duyar. Biz birbirimizi çok severiz. Eğitime önem veririz. Birbirimizin özel eşyasını izinsiz kullanmayız. Bir, gerektiğinde eşyalarımızı paylaşırız. Evde alınan ortak kurallara uyarız. Herkes üzerine düşen görevi yapar. Herkes birbirine karşı dürüst davranır. Ailem başkalarının haklarına saygılıdır. Doğru dürüst ve sözünü tutan insanlara karşı güvenimiz artar.
Teşekkür ederim Kerem Alp.
Dürüst insanlar her zaman doğruyu söylerler, verdikleri sözleri tutarlar, başkalarının eşyalarını izinsiz kullan izinsiz almazlar, görev ve sorumluluklarını yerine getirirler, görgü kurallarına uyarlar, hoşgörülüdürler, başkalarının haklarına saygı duyarlar, taraf tutmazlar, ayrımcılık yapmazlar, kimseyle alay etmezler, yardımseverdirler, paylaşımcı ve adildirler.
Başla.
Bana güvenebilirsiniz. Mesela annem kardeşine ilgilenmemi söylediğinde ben bana güveniyor. Çünkü o onunla ona zarar vermiyorum, oyun oynuyorum. Bana güvenirsene bana arkadaşlarımı hepsini ka- arkadaşlarımdan ve onlara yalan söylemiyorum. Annem, babam bana bir şey söylediklerinde yalan söylemiyorum.
Bana güvenebilirsiniz. Yalan söyleyen birisine inanmayacağız. Doğru söyleyen birisine inanacağız. Bizim aileden birisi hasta olduğunda onu ziyaret etmeliyiz. Mesela abimiz sınıfta tartışma olduğunda annemize ve öğretmenimize doğruyu söylemeliyiz. Bir, bir, birisinin eşyalarından izinsiz almamalıyız. Taraf tutmamalıyız ve ayrımcılık yapmamalıyız.
Bana güvenebilirsin. İlk tanıdığımız insanlara güvenmemeliyiz. İlk tanıştığımız insanlara güvenmemeliyiz. Kaybolunca polise güvenmeliyiz. Yeni taşındığımız evin komşusuna güvenmemeliyiz.
Bana güvenebilirsiniz. Erol amca, Aysel teyze, nasılsınız? Çantalarınızı taşımanıza yardım edebilirim. Ali güler yüzlü ve saygılı bir çocuk. Yardım etmeyi de çok seviyor. Geçmiş olsun, nasılsın amca? Ziyaret beni çok, ziyaretiniz beni çok mutlu etti. Sizi görünce daha iyi oldum. Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı? Teşekkürler. Teşekkür ederim. Beni düşünmeniz yeterli. Öğretmenimiz sınıfta arkadaşlarınla tartıştığını söyledi. Bir sorunun mu var? Sen her zaman doğruları söylersin. Sana güvenli, güvendiğimizi biliyorsun. Evet anne, arkadaşlarımla tartıştık ama sorunumuzu kavga etmeden çözdük.
Bilirsiniz. En en büyük değer dürüstlük, e, dürüstlük, doğru olanı söylemek ve yapmaktır. Yapmaktır. E, do, e, doğru, e, dürüst ve e, sözünü tutan insanlar karşı güvenimiz artar. Dürüst insanlar doğru konuşur. Sözlerini tutar. Başkalarının eşyalarını izinsiz almaz. Gö- görev ve sorumluluklarını yerine getirir. getirir. Görgü kurallarına uyar. Hoşgörüdür. Saygı, saygılıdır. Tarafsızdır. Yardımseverdir. Paylaşıma ve adildir. Adildir. Kimseyle alay etmez.
Bana güvenebilirsiniz. Yaşımıza göre bizler de yardıma yardım alabileceğimiz konular vardır. Annemize yemek yap hazırlarken masa kurar, kurmasına yardım ederim. Ağır olan eşyaların ağır olan eşyaların taşınmasına yardım ederim. Hasta ziyaretine hasta ziyaretine et, ay hasta Ziyaret edip geçmiş olsun derim.
Ailemizin değerleri. Bizim ailemizin görevleri şunlardır: Birbirimizi çok sevmek, yalan söylememek, dürüst olmak, birbirimiz <clears throat> Bizim ailemizde herkes okulunu en güzel şekilde okumalı. Birbirimizin eşyalarını izinsiz kullanmamak, kimseyle alay etmemeliyiz.
Güzel davranışlar ailemdeki değerler. Doğru dürüst ve sözünü tutan insanlara karşı güvenimiz artar. Benim ailemde herkes birbirine saygı duyar, birbirimizi çok severiz. E, eğitime önem veririz. Gereken eşyaları paylaşırız. Herkes üstüne düşen görevi yapar. Herkes birbirine saygı duyar, yalan söylemeyiz, dürüst oluruz.
Bana güvenebilirsin. Çünkü söz verdiğim zaman tutarım. Anneme babama saygılı olurum. Görgü kurallarına göre hareket ederim. Yalancılığı hiç sevmem. Yalan söyleyenlere güvenmem. Toplu taşıma araçlarında kurallara göre hareket ederim.
Sınıfta?
Sınıfta sınıfta da kurallara göre hareket ederim. Kimsenin, başkalarının eşyalarını izinsiz almam.
Teşekkür ederim kızıma. İşte bu kadar. Teşekkür ederim kızıma. Kalk.
Bana güvenebilirsiniz. Mesela yarışırken size bir şey yapsalar ve o kişi hasta olsa onu ziyarete gitseniz ve size yaptıklarını söylese. İşte o an inanabilirsiniz ve o kişi sizden özür dilemeli. Kötü şeyler yap yapmamalıyız. Bu şekilde yalan söylediğini it- itiraf et itiraf etmiş olur. Dürüst insanlara arkadaşlık etmeliyiz.
Güzel davranışlar ailemin değeri. Biz birbirimizi çok severiz. Eğitime önem veririz. Gerektiğinde eşyalarımızı paylaşırız. Herkes üzerine düşen görevi yapar. Herkes birbirine yardım eder. Ailem başkalarının haklarına saygılıdır. Herkes birbirine karşı dürüst davranır. Doğru, dürüst ve sözünü tutan insanlara karşı güvenimiz artar.
Teşekkür,
Bana güvenebilirsin. Benim ailemde herkes birbirine saygı duyar. duyar. Biz birbirimizi çok severiz. Eğitime önem veririz. Birbirimize özel eşyasını izinsiz kullanmayız. Gerektiğinde eşyalarımızı paylaşırız. Evde alınan ortak kararlara uyarız. Herkes üzerine düşen görevleri yapar. Herkes birbirine yardım eder. Herkes birbirine karşı dürüst davranır. Ailem başkalarının haklarına saygılıdır. Doğru, dürüst ve, ve sözünü tutan insanlara karşı güvenimiz daha artar.
teşekkür ederim Aslancığım.
Ailemizin değerleri. En büyük değer dürüstlüktür. Doğru ve dürüst davranırsak karşımızdaki kişilerin güvenini kazanırız. Dürüst insanlar her zaman doğruyu söyler, sözünde dururlar. Başkalarının haklarına saygı duyarlar. Yardımseverdirler. Görev ve sorumluluklarını yerine getirirler.